Hasan amca bahçesine meyve sebzelerini ekmişti. Bir gün meyve sebzelerine bakmaya gitmeye karar verdi. Gidince bir de baksın ki ne görsün? Kargalar bostanlarını, meyve sebzelerini yemeye çalışıyordu. Hemen onları kovaladı. Sonra da düşündü. Acaba bu meyve sebzelerimi nasıl koruyabilirim kargalardan diye. Eve gitti. Evde düşünürken aklına 3 tane bostan korkuluğu yapmaya karar verdi. Hemen yapıp onları bahçesine götürdü. Artık meyve sebzelerimi bu bostan korkulukları korur diyerek evine gitti. Günlerden bir gün kargalar yine meyve sebzeleri yemeye gitmeye çalıştılar. Ve rüzgar çıktı. Rüzgardan korkuluklar sallanmaya başlayınca kargalar hemen kaçtı ve bir daha gelmediler. Hasan amca da çok sevinerek korkuluklarına sarıldı.